Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beyza. Ya çok teşekkür ederim. Tabii ki de uzun, yani bu sezon çok iyi başlayamamıştık ama gerçekten her yarış kendimizi her geçen hafta geliştirdik ve sonunda hedefimize koyduğumuz dünya şampiyonluğunu tekrar elde ettik. Yani açıkçası bir numara kullandıktan sonra her şeyin çok yolunda gideceğini zannetmiyordum ama sonunda bir numarayla da şampiyonluğu elde ettik. Orada aslında bir şanssızlığımızı kırmış olduk. Yani çok zorlu bir sezondu. Gerçekten yani burada bakıldığında sadece motosikletin üstünde bizi görüyorsunuz ama arka tarafta gerçekten çok büyük emek var. Yani bu tamamen takım çalışmasıydı. Ve bizi destekleyen ve bizleri güzel yorumlarıyla güçlendiren sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani bu bizim şampiyonluğumuz, bu bizim dünya şampiyonluğumuz. Bu ünvanı gerçekten hep beraber kazandık. Özellikle son hafta sonu gerçekten çok stresliydi biliyorsunuz. Kısa yarışta rakibimizin bize çarpması sonucu yarış dışı kaldık. Ve daha sonrasında sakin kalıp sadece yarışımıza odaklandık. Yani ilk onda bitirmemiz gerekiyordu. Ve podyum olarak bitirdik ama en büyük hedefimiz tabii ki de dünya şampiyonluğuydu. Buradan Kenan abi de çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var üzerimizde. Ve bu şekilde bizler de şampiyon olarak dünya şampiyonluğunu elde ederek onun verdiği bu mücadelelerin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum. Red Bull ailesine çok teşekkür ederim. Bu çok teşekkür ederim tekrardan. Bu şampiyonluk hepimizin şampiyonluğu. Çok teşekkür ediyorum. Söylemek istiyorum. Benim her zaman en büyük hayalim bir gün dünya şampiyonu olmaktı. Sadece bir dünya şampiyonluk hayali kurmuştum ama Allah 3 defa nasip etti. Ya bunun için gerçekten çok mutluyum. Yani MotoGP'ye geçmeden önce de şu anki yarıştığım yerde dünya şampiyonu olarak geçmek benim için çok önemliydi. Daha güçlü ve daha motive bir şekilde geçiyoruz MotoGP'ye. Bakıldığında tabii ki de MotoGP daha zorlu bir sene olacak bizim için. Özellikle 2026. Çünkü şu anki yarıştığımız motosikletten MotoGP motosiklet tamamen farklı ve ona alışma sürecimiz olacak. Yani zorlu bir süreç bizi bekliyor. Ama sizlerin desteğiyle bu zorlukları aşacağımızı düşünüyorum. Bizim için ilk sene çok önemli ama en büyük hedefim, özellikle benim en büyük hedefim 2027. Her şey daha farklı olacağını düşünüyorum. İnşallah orada da tekrar başarı elde ederiz. Çünkü MotoGP'ye gitmek ayrı bir şey benim için ama orada başarı tamamen en büyük hedefim. İnşallah orada da başarılı oluruz.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde Toprak'ın başarısını dile getirmek, ülkemizde bu şekilde karşılanması onun için çok önemli. Verdiği mücadeleyi, aldığı başarılar esasında motor sporu dünyası, belki de Avrupa'nın birçok ülkesi çok iyi biliyor. Ülkemizde son 2 yıldır gerçekten Toprak hak ettiği değeri görmeye başladı. Bu da sizin sayenizde oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu hafta sonu zorlu bir hafta sonu geçirdik ama günün sonunda gene şampiyonlukla Türkiye'ye döndük. Şimdi Toprak'ın önünde en büyük hedef var. MotoGP Dünya Şampiyonası var. 2026 yılında daha zorlu bir şampiyona Toprak'ı bekliyor. Biz onun destekçisiyiz. Siz onun destekçisisiniz. Federasyonumuz, Spor Bakanlığımız, hayranları, basın olarak sizler arkamızda durdukça Allah'ın izniyle nice şampiyonluklarla geleceğiz. Bakın bugün burada gelecekteki sıradaki şampiyonumuz Berkay var, Sina var, olursa Zeyn var, nice çocuklar da geliyor. Tabii unutmayalım bizle beraber Deniz Öncü, Can Öncü, Dünya Takımlar Şampiyonluğu aldı. Şu an testlerde Bahattin Sofuoğlu motor sporlarında, motosiklet dalında biz güzel şeyler başardık. Başarmaya da devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hadi ayrılalım arkadaşlar.
Herkes uzatmayalım diyor. Biz uzatmayalım, olmaz yani.
Toprak buradayız.
Toprak buraya da.